Arkadaşlar, bugün sizlerle Granny oynuyorum. Sesim biraz az gelmiş olabilir çünkü fullledim sesi. Normalde oynamayacağım kardeşim. Daha yeni başladık, o yüzden easy'de.
Easy de oynuyorum çünkü öyle şeyde
Daha yeni başladık, tamam bir sus. Arkadaşlar, sesim az geliyor olabilir. İnşallah korkmayız ya. Çok meraklıyım çünkü. Şimdi daha bir. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, bu arada bu Granny sıradan korku oyunlardan değil yani. Bayağı korkunç bir oyun.
Evet.
Hifa da biliyor. Hifa da oynadı çünkü. Hemen şuradan alalım.
Ben sabah
Oyunu biliyorum bu arada. Uş.
Ben nasıl kestim biliyor musun? Anneannem gece uyuyor. Çok korkuyorum. Aynı benim gibi.
Arkadaşlar, şu an attık. O gelecek şimdi.
Evet, gelecek. Oyunu bilmeyenler de var.
Gelecek. Uy, arkadaşlar, babaannemiz geldi. Babaannem. Babaanneme anneannem olsun arkadaşlar. Yazın yoruma.
Babaanne, babaanne, babaanne.
Yok ya, onlar yazacak Hifa ya, sen ne karışıyorsun?
Babaanne olsun, babaanne olsun. Ben onun ismini ne koydum biliyor musun? Granny Şettut. Arkadaşlar, ben Granny'nin ismini koydum biliyor musun? Granny Şettut.
Oh. Baka görmedin değil mi? Orada. Oradaydı. Bahçe, bahçe, bahçe. Arkadaşlar, eğer bu videoya bir ilgi gösterirseniz bunun bir tane kocaman örümceği varmış. Onu gideceğiz.
Evet, Kalisyon'da.
Evet, öyle bir örümcek varmış. Arkadaşlar, o yüzden şu videoya güzel bir ilgi gelirse, güzel ilgi bak, güzel ilgi yani. İlgi istiyorum sadece. Gelirse bunun örümceğini de oynayacağız.
Evet. Ama arkadaşlar.
Aa bak, örümceğin olduğu yer burası. Çok korkunç bir yer.
Örümceğin olduğu yer değil ki. Ödül.
Orası ayıp, orası neresi biliyor musun?
Hı.
Sen bilmiyorsun galiba. Şurası şurası.
Hı.
Arkadaşlar, burası.
Evet arkadaşlar, orası Kalisyon. Vermedi çünkü orada. Evet, Granny
Kapı açıldı. Kapı açıldı.
Galiba
Neyse, granny buraya gidelim. Bak. Granny, burada mısın? Ne oluyor be?
Arkadaşlar çok korkuyorum. Zaten ses de full arkadaşlar. Size full gelmeyebilir. Siz de sesi full açın ki daha çok korkalım. Beraber korkalım.
Hayır. Ben onu nasıl izleyeceğim?
İzleyeceksin İfa.
Allah'ım zaten Granny'den korkuyorum. Yarın ben onun kolayında oynayacağım.
Arkadaşlar size bir sorum var. Kaç abonede yüzümü göstereyim? Kaç abonede?
100 abone.
100 abone değil, onlar karar versin İfa ya. Ben bulamıyorum da.
Evet.
Yoruma bekliyorum bak. Yorumu bekliyorum.
Evet. Like atın.
Oy.
Abone de olun. Like atın. Bir de abone olun.
Oh, ses çıktı. Şimdi o sesi gidecek. O buradan gidecek. Ben de buradan kaçacağım hemen. Hadi bakalım. Bakalım planımız işe yarayacak mı? Gelecek mi Granny? Şöyle şurada durayım ki iyice görmesin. Arkadaşlar Granny gelince geliyorum. Kardeş ne oluyor arkadaşlar ya? Planımız işe gelmedi ya. Bunların sesine gitti. Granny'nin kulakları da yani. Kör oldum. Kör oldum. Fatih şunu şuradan fullesene. Bakalım ne olacak. Oy.
Hayır. Derdi galiba Granny.
Granny burada. Aa, gelme. Oh my god baba. Anne. Gelme. Ya gelmesene bir git. Ya tövbe tövbe tamam. Yokum ben burada.
Ama ay, yatağın içine girip yatağın altına girer.
Kör oldum. Bak ben buradayım. İva burada yakalayamıyor. Oo tam sen tam oraya koyarsan ben ne yapayım?
Oha ama uçuyor.
Koş, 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 koş. Bir yere daha kapan kurdu. Deli Granny deli. Şimdi gel sen buraya Granny. Granny burada şimdi. Şimdi Granny buraya gelecek. Tabi burada ses çıkarmazsak çok güzel olacak. Şimdi gel Granny. Gel. Ya öf Granny sen niye onu düşürdün şimdi yani? Ayıp. Lan nereye ne oluyor? Tamam ben şimdi buradayım ya. Lan sesi fulla Furkan. Korkmak yok Furkan. Granny ne yapıyorsun orada?
Lan lan lan. Oy. Arkadaşlar. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar çok titriyorum. Oy. Ne oluyor be? Ah. Ne oluyor? Ne yapıyorsun Granny ya? Granny ta neredesin sen? Orada Furkan. Lan kapıyı kim açtı? Bir git. Hadi sesi çıkarmıyor arkadaşlar. Hadi bay bay.